Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilgi Sarmal Yayınları Kimya Yazarı Semih Balmuk. Bugün sizlerle beraber yirmi bir günde T Y T Kimya kampımızın sekizinci gün birinci dersindeyiz. Yepyeni bir üniteye başlıyor olacağız. Maddenin halleri diyeceğiz. Hazırsanız kısa bir analiz yapalım. Sonrasında ders içeriğiyle konu anlatımımıza başlayalım. ÖSYM çıkmış soruların son yedi yılını analiz ettiğimde buraya ait bir tane soruyla karşılaştım. iki bin on sekiz M S Ü'ye ait olacak. Yani maddenin hallerinden bahsettiği noktada. Bu arada videoya başlamadan önce bir arkadaşımız yorum atmış. Yusuf adlı kullanıcı adıyla. Hocam A Y T tekrarlarındaki gibi ÖSYM analizlerini sadece sözlü değil de yazılı olarak gösterseniz demiş. Son tekrarlar T Y T'ye başladığımızda bunları yapacağız diye yorumuna cevap verdim. Buradan başka arkadaşlarımız da sorarsa onları belirtelim. Ama ben genel olarak analizimi zaten arkadaşlar T Y T Kimya Soru Bankamızın içerisinde bulunan ÖSYM tipi sorularımız ve yanında zaten çıkmış sorularımız var. Örneğin şöyle bir baktığımızda mesela konuyu bitirdik, yüz üç sayfamıza geldiğimizde orada zaten ekrana getiremeyeceğim ama şöyle maviyle gördüğünüz ifadeler çıkmış sorular arkadaşlar. Ben analizimi yaparken genelde kitabımız üzerinden analizi yapıyorum. O yüzden bunları ekrana getirmeyeceğim. Kitabı olan arkadaşlar zaten konuyu bitirdiğinde hangi soruların çıkmış, hangilerinde çıkmaya benzer olduklarını görecekler diyelim. Ama son tekrarlarda evet, o derinlemesine analizimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ders içeriğine bakalım. Sonrasında konu anlatımına geçelim. sekizinci gün birinci dersimizde yepyeni bir ünite maddenin hallerine başlıyoruz. Ve maddenin hallerinde katı, sıvı, gaz ve son olarak plazmadan bahsedeceğiz. Ve devamında endüstride hal değişiminin öneminden bahsedip ve devamında toplamda altı tane soru çözeceğiz. sekizinci gün birinci ifademizi bitirdiğimizde yüz dokuzdan yüz ona kadar yani bir test ödevimiz olacak. Hazırsanız maddenin halleriyle başlayalım. Maddenin hallerinden bahsettiğimizde aklımıza ilk olarak katı, sıvı, gaz geliyor. Bir de bunların üvey kardeşi var, plazma dediğimiz ifade arkadaşlar. Buna gaz fazına yüksek enerji verdiğimizde plazma haline geçiş yapabiliyoruz. Böyle söyleyelim, birazdan zaten anlatacağız. Şimdi ilk olarak hocam katı forma ben buz demek istiyorum. Yani su üzerinden örnekleyeceğim. Buzu aldım, ısıtmaya başladım. Hocam buna ne denir? Bu ifadeye erime denir. Hangi forma geçer? Sıvı forma geçecektir. Şöyle hızlıca bir yazalım. Devamında artık suya dönüştü sıvımız ve buradaki ifade ne oldu? Biraz daha ısıtırsan hocam yavaş yavaş buharlaşma dediğimiz olayı gerçekleştirecektir. Şöyle buharlaşma olarak yazdım. Peki hocam gazdan sıvıya geri dönmeye başlarsan buradaki ifade yoğunlaşma ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Yoğuşma dediğimiz ifade. Hani kombilerde var ya, yoğuşmalı kombi. Buradaki ifadedir. Şimdi geldim hocam. Sıvıyı biraz daha soğutursak ne olacak hocam? Donmaya başlayacak diyeceğiz. O yüzden geldim buraya.
Donma olarak yazdım. Demek ki bir maddenin eriyebilmesi için ısı alması gerekiyor. Yani endotermik, ama tam tersi soğuyabilmesi için de, yani biz buradaki ifademizi sıvıdan katıya geçmesi için soğutmamız lazım. Buna da egzotermik dememiz gerekiyor. Geldim. Şimdi her madde katıdan sıvıya gitmek zorunda değil. Bazı maddeler var ki katıdan doğrudan doğruya aynı naftalinde olduğu gibi gaz fazına geçiyor. Hocam baş harflerini alacağım. Katıdan gaza süblimleşir diyeceğim. Hani K G S kartlı geçiş sistemi derler ya, onun gibi. O yüzden aklımıza kalsın. Katıdan gaza süblimleşme ifadesini yazmış olacağım. Hocam tam tersi. Buradan geriye geliyorsan gazdan katıya geri geldiğinde buna kırağılaşma denir. Hemen şöyle yazalım. Kırağılaşma dediğimiz ifade. Buna bazen arkadaşlar şöyle de söylenebilir. İfadenin başına D geldiğinde örneğin süblimleşme ileri gitme demekse bunun başına desüblimleşme dediğimizde süblimleşme denildiğinde bunun tam tersi anlamına geldiği için bunu aynı zamanda kırağılaşma olarak da kullanıyorlar. Şimdi gaz fazından plazmaya geçmeye iyonizasyon, geri gelmeye de deiyonizasyon. Yani orada olduğu ifade. İyonizasyon, İyonizasyon bu gazdan plazmaya geçiştir. Hocam geri geldiğinde ne diyeceksin işte? Geri gelmesine de deiyonizasyon. Dolayısıyla burada da süblimleşme, desüblimleşme ifadeleri geçebilir. Ama onun yerine arkadaşlarımız ne yazıyor? Kırağılaşma yazıyorlar daha çok diyeceğiz. Hemen katı hale geçeceğiz. Hocam bu konunun en güzel yerlerinden birisidir ama ne yazık ki buradan soru çok fazla gelmez arkadaşlar. Geldik. Katı hal. Maddenin en düzenli halidir. Yani şekli ve görüntüsü vardır arkadaşlar. Hani bir önceki ünitemizde iyonik bağlarda top top göstermiştik ya. İşte orada güzel bir şekilleri vardı. Potansiyel enerjisi en düşük halidir. Tanecikler arası uzaklık en azdır. Bakın ben bunu hemen şöyle göstereceğim. Fizikteki ifadeyle göstereceğim. Hani potansiyel enerji M G H'tı ya. Oradaki ifademize biz biliyoruz ki katılar dip dibedir arkadaşlar. Boşluk yok denecek kadar azdır. Yani ellerimi şöyle düşünürsek katı form. Boşluk yok denecek kadar azdır ve dolayısıyla ne olmaz? Sıkıştırılamaz hocam. Bak şimdi iki tanecik arasında burada bir mesafe var mı? İstersen şöyle bir yakınlaşayım. İki tanecik arasında bir mesafe var mı? Yok denecek kadar az. O yüzden senin M G H dediğinde H yükseklikti ya. Tanecikler arasındaki boşluk yok. Dolayısıyla burada potansiyel enerji çok düşük olacak. Ama birazdan göstereceğiz. Örneğin sıvı forma geçtiğimizde şöyle yazacağım. Sıvılar arasında biraz boşluk vardır. Yalnız arkadaşlar ne diyeceğiz? Sıkıştırılamaz yine diyeceğiz. Peki hocam şuradaki minicik boşluk ne oldu? İşte bak senin M G H'taki H seviyeni arttırdı. Yani potansiyel enerjini arttıracak birazdan. Peki hocam gaz fazına geçersek ne olacak? Hocam gaz fazında tanecikler arasındaki boşluk çok fazla. Dolayısıyla ne olacak? İşte H dediğimiz olay artık iyice büyümüş. Yani potansiyel enerji iyice artmış diyeceğiz. Şimdi biz katı halle devam edelim arkadaşlar.
Şimdi kendilerine özgü şekli ve hacimleri vardır. Her katının kendine ait bir şekli vardır arkadaşlar. Hacimleriyle ilgili de örneğin cebinize koyarsanız cebinizde yer kaplıyordur. Yani belirli bir hacmi de vardır diyebiliriz. Katılar sadece titreşim hareketi yapar. Bu ifade çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü enerjisel bu hareketleri diğerlerinde değiştireceğiz. Sıvılara geldiğimizde titreşim ve öteleme yapacak. Gazlara geldiğimizde titreşim, öteleme, dönme, bütün hareketlerin hepsini yapacak arkadaşlar. Devam edelim. Önemli bir özellik. Hocam katılar esnektir ve katılar için genleşme katsayısı ayırt edilen bir özelliktir. Dolayısıyla yani bir katı fizikten biliyoruz yani şöyle şeyler vardı. Örneğin metal çubukları veriyorlardı. Sonra ısıttığı zaman biri birinin üstüne doğru bükülüyordu. Genleşmeden bahsediyordu. Ve biz bunu katılarda söyleyeceğiz. Ayırt edilen bir özellik. Basınç ile sıkıştırılamaz. Bir katıyı sıkıştırırsan hocam kırarsın. Bazen öğrencilerim diyor. Hocam ben bunu sıkıştırıyorum, bakın ne oluyor? Şekli bozuluyor arkadaşlar, kırılıyor. Yani şeklini bozmadan, herhangi bir şey olmadan siz bunu sıkıştırdığınız zaman içinde boşluk yoksa, yani kutu kola gibi bir ifadeden bahsetmiyoruz. Onun içinde boşluk var yani. Onun düz olan yerlerini sıkıştırmaya kalktığınızda sıkıştıramazsınız. Çünkü katılarda boşluk yok denecek kadar azdır arkadaşlar. Dolayısıyla bizim gözümüz bunu kesinlikle ayırt edemez. Katılar sıkıştırılamaz. Katılar akışkan değildir. Akışkanlık zaten öteleme hareketi sağlar arkadaşlar. Bir ifade akışkansa öteleme hareketi buradan gelir. Katılar bakın akmıyor arkadaşlar diyeceğiz. Sıvılara geçeceğiz. Hocam katılar kadar düzenli değil ama gazlar kadar da düzensiz değil. Yani gazlara göre daha düzenli bir yapıda diyeceğiz. Potansiyel enerjisi katılardan daha yüksek. Yani tanecikler arasında biraz boşluklar var diyeceğiz arkadaşlar. Burada boşluk görünce hemen hocam sıkıştırılabilir mi demeyin arkadaşlar. Hani okullarda bazen oluyor ya, masayla sıra arasındaki o alttaki demirler birbirine değiyor da ittiriyorsun ittiriyorsun sıkışmıyor. Ama arada boşluk var. Ben içine oturmuşum yani diyorsun. Evet, uçları birbirine değiyor ama ittirince işte sıkışmıyor. Aradaki boşluklara ne oluyor hocam? Sen işte tuz atıyorsun ya, tuzlar o boşlukların içerisine giriyor. Bir yerden sonra boşluk kalmadığı için attığın tuzda ne oluyor? Dibe çöküyor hocam diyeceğiz. Devam edelim. Gazlara göre potansiyel enerjisi tabii ki daha düşük olacak. Bulunduğu kabın doldurdukları kısmın hacmini ve şeklini alırlar. Sıvılar konuldukları kabın şeklini almazlar arkadaşlar. Yani konulduğu kabın şeklini alsa suyun üstünün de şeklini alır. Mesela ben şimdi sana bir tane pet şişe çizmeye çalışayım. Biliyorsunuz ki resmim çok iyi arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim. Hocam şuraya kadar suyla doldurdun. Peki bunun üstünün şeklini alır mı? Yani bulundukları kabın şeklini alır mı? Hayır. Bulundukları kabın temas ettiği yüzeyin şeklini alır. O yüzden ne diyeceğiz? Dolduruldukları kısmın hacmini ve şeklini alacaklar. Biz bunu gazlarda söylüyoruz. Konuldukları kaba tamamen dağıldıkları için şeklini alır, ona aittir. Geldim. Titreşim ve öteleme. Yani bir özellik daha ekledim. Hocam öteleme diyorsan ne gelecek? Hocam akışkanlık özelliği gelecek burada. O yüzden aşağıdaki ifade de buradan geliyor.
Genleşme katsayısı ayırt edici özelliktir. Genelde dediğim gibi fizikten katıları biliyorsunuz ama sıvılara geldiğinizde aklınıza gelmiyor. Hemen civayı aklınıza getirin arkadaşlar. Civa, metallerin hepsi katıdır, civa hariç demiştik. O yüzden civa oda koşullarında sıvıdır. Ve ne yapıyorsun? Isıttığın zaman o işte genleşiyor. Soğuduğu zaman da aslında büzüşüyor. Sen de diyorsun ki hava sıcaklığı bu, bu diye yorum yapıyorsun. İşte o civadan geliyor diyeceğiz. Şimdi gazlara geçeceğiz. Hocam bir kere en önemli özelliği maddenin en düzensiz hali. Yani ben gazı buradan bir sıkıyorum, bir bakıyorum aa bütün odaya dağılmış durumda. Ama katı kalemi bırakıyorum, sabah geliyorum katı hala burada duruyor. Geldim. Maddenin en düzensiz halidir. Potansiyel enerjisi tanecikler arasında mesafe arttığı için H dediğimiz M G H'taki ifade yükselecek. Dolayısıyla potansiyel enerjisi artacaktır. Tanecikler arası boşluk çok fazla. Onun sayesinde ben aralardan geçiyorum. Yani duvardan şöyle geçmeye kalkarsam Harry Potter gibi ne oluyor? Duvara toslamış oluyorum. Çünkü tanecikler arasındaki boşluk çok fazla değil. Ama kapıyı açtığımız zaman ne oluyor? Boşluğa göre ben sığıyorum artık ve o boşluktan geçebiliyorum. Gazlarda işte boşluk çok fazla diyeceğiz. Hocam bulunduğu kabın hacmini alırlar. Bak demin söylediğimiz ifade burada var. Titreşim, dönme, öteleme hareketi yaparlar. Bunun sayesinde ne olacak? Sen buradan deodorantı bir sıkacaksın, öteye doğru gidecek. Hocam arka tarafta kokuyor. Yani hareket dönmüş olacak. Tabii böyle makro boyutta olaylar değildir. Bunlar mikro boyuttadır. Bağlar, yani bizim topçukları gene getirelim. Şunlar titriyordur arkadaşlar. Bunlar titrediği zaman titreşim hareketi denir. Sen bunu gözle gördüğün bir hareket olarak makro boyutta anla diye söylüyoruz. Hatta dönme dediğinde bu molekülün işte kendi ekseni etrafında dönüşüdür. O yüzden burada öteleme, titreşim, dönme hareketlerinden ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Tüm gazlar aynı oranda genleştiklerinden dolayı gazlar için genleşme ayırt edici bir özellik değildir. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? on birinci sınıfta sayısal arkadaşlarımıza söylemiş olacağız. Yani gazların mol sayısıyla hacmi doğru orantılı diyeceğiz. Burada da bahsediyoruz ama çok fazla soru geleceğini sanmıyorum açıkçası o noktayla alakalı. bir mol yirmi iki virgül dört litre yer kaplar diyeceğiz. Normal şartlar altında. Hangi gaz hocam? Hangi gaz olduğu önemli değil. bir mol dediğin takdirde karşısındaki hacmi eşit olacak. O yüzden gazlar için ayırt edici bir özellik olmayacak hocam. Bütün bir balonun içerisine ne gaz olduğunu anlamayacağım. Çünkü bir mol hacim hepsini aynı yer kaplayacak. Basınç ile sıkıştırılabilirler. Evet, gazları balonu şöyle alır bir sıkarsan sıkıştırabilirsin. Hacmini küçültebilirsin. Akışkan yapıya sahipse demek ki öteleme hareketi vardır diyeceğiz. Ve üvey kardeşimiz plazmaya geçeceğiz. Plazma hali maddenin en tehlikeli hallerinden birisidir. Gaz fazına biraz daha enerji verdikten sonra ortaya çıkılır. Ve devamında ise tanecikler arasındaki boşluk katı ve sıvılardan daha fazladır. Gazlarda zaten fazlaydı. Bu bir tık daha ısıtıldığı için daha da fazla boşluklara sahip olacak. Yoğunlukları ise katı ve sıvılardan daha azdır. Gazlarda olduğu gibi arkadaşlar.
Enerjisinin en yüksek olduğu haldir. Maddenin en tehlikeli hallerinden birisidir. Hani lazerler var ya, onlar plazmadır arkadaşlar. Aynı zamanda mum alevleri plazmadır. Plazma televizyon zaten adı üstünde plazmadır. Veya yıldırım gibi olaylar yüksek enerjilidir. Bu ifadeler plazmadır. Belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Gaz fazından ileri gidiyoruz ve akışkandır. Yani yıldırım ne oluyor arkadaşlar? Hızlı bir şekilde bir ortamdan bir ortama akışkan gidiyor. Hatta ne yapıyoruz? Lazeri tuttuğumuzda gösteriyoruz. Bir yerden bir yere gidiyor. Aklımızda böyle kalabilir yani diyelim. Hemen yan taraftaki neymiş bu? Endüstride hal değişim durumlarına geçelim. Günlük hayatta sıkça karşılaştığımız L P G ve L N G ile devam ediyoruz. Hocam L P G bir kere kelime anlamı olarak likit petrol gazı dediğimiz ifadedir. Hocam likit nedir derseniz, gerçi bazıları bunu duymuş olabilir. Her ne kadar kötü de olsa arkadaşlar, sıvılaştırılmış ne diyeceğiz? Petrol gazı olarak bahsedeceğiz. L P G. Hocam bununla ilgili ben sana şimdi bir kodlama vereceğim. Aklında kolay bir şekilde kalacak içindeki gazları. Ben L P G, hani arabaya Şahin'e, Doğan'a L P G taktırıyoruz ya. L P G'yi nereden alıyorum hocam derseniz bir marka ismi geçecek ama aklımızda böyle kolay kalıyor. Varsın geçsin arkadaşlar. Biz hocam gazı B P'den alıyoruz. B P'nin gazını kullanıyoruz. Neden hocam? Baş harfleri lazım çünkü bize. Hocam bu nedir? Bütan ve devamında propan gazları bunun içeriğinin detayını oluşturur. Bütan ve propan gazlarından oluşan bir karışımdır. Yani biz L P G'yi nereden alacağız? B P'den alacağız diyeceğiz. Devam edelim. Hocam neden sıvılaştırıyorlar? Neden sıkıştırıyorlar? Çünkü arkadaşlar taşıması çok daha kolay oluyor. Örneğin L P G yaklaşık olarak bir litresi iki yüz elli litrelik hacme sıkışmış oluyor. Yani iki yüz elli litre yer kaplayacak yerini bir litreye sıkıştırabiliyorsunuz. Doğalgaza geldiğimizde ise altı yüz litre bir litreye sıkıştırılıyor. O yüzden bu ifadeleri kesinlikle sıkıştıracağız. Hocam gazları sıkıştırırsan ne olur? Tanecikler birbirine yakınlaşınca hocam sıvılaşır. Çünkü katılar dip dibedir dedik. Sıvılarda biraz boşluk var. Gazlarda boşluk çok fazla. Hocam sen bunu sıkıştırırsan ne olur? Sıvılaşmaya başlar diyeceğiz. Hocam bunun sebebi işte taşıması ve depolanması kolay oluyor. Hocam L P G yanıcı ve parlayıcıdır. Zaten ne diyorlar? Ateşle yaklaşmayın diyorlar buradaki petrol ofislerine. Şimdi bütan ve propan gazlarından oluştuğunu söyledik. Geldik sıra L N G, yani likit natürel gaz. Doğal gaz dediğimiz ifade. Hocam sıvılaştırılmış doğal gazdır. Yanıcı, parlayıcıdır. Renksiz, kokusuzdur arkadaşlar. Hocam kokuyor diyebilirsiniz. İçerisine ne ekliyordu? Bir önceki videomuzda söyledik. Dihidrojen monosülfür, yani hidrojen sülfür dediğimiz çürük yumurtaya benzeyen kokuyu ekliyorlardı ki kaçak olduğu durumda biz kokuyu alalım diye arkadaşlar. Devam edelim. Hocam bu nedir? yüzde doksanı metan gazıdır ve devamında ise etan, propan, bütandan oluşan yüzde onluk diğer gaz karışımlarıdır. Metan gazını ileride öğrenecek organik kimya çalışan arkadaşlarımız on iki sayısallı ama bir bilgilendirme yaparsak şunu söyleyelim.
Metan, etan şöyle yazalım C iki H altı, propan C üç H sekiz. Buradaki yazdığım ifadeler sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar ama yani T Y T'de bizi de ilgilendirmiyor bu noktada. C dört H on. Neden doğalgazda araba yapılmıyor? Sadece onu göstermek isteyeceğim. Yani e, doğalgazda araçlar var ama otobüslerde veya gemilerde kullanılan bir ifade. Araba için performansı çok düşük. Yani hızlı gitmesini engelliyor. Neden hocam derseniz bakın kullanılan karbon sayısı C dört H on, C üç H sekiz, bütan ve propanın karbon sayısı. Ne kadar karbon yüksek olursa yüksek enerji verir. Halbuki burada yüzde doksanını metan gazından seçersen tek karbonlu. Bundan çok bir enerji çıkmaz. O yüzden en fazla ocağa yakar diyeceğiz. O yüzden arabalar daha çok L N G'li mi? Hayır hocam, L P G'li yapılacak diyeceğiz. Devam edeceğiz. Soğutucu akışkanlarla devam ediyoruz. Bu sıcak aylara baktığımızda bizi sıcaktan koruyan klimaların içinde bulunan akışkanlar soğutucu akışkan olarak karşımıza çıkıyor. Hocam buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın sıcaklığının düşmesine neden olan maddelere soğutucu akışkanlar denilir. Bazı özelliklerinin olması gerekir. Uygulanabilir basınç altında buharlaşması ve sıvılaşması gerekiyor. iki. Yanıcı ve oksitleyici olmamalıdır. Yani bu içindeki gaz eğer yanarsa tehlikelidir. Olası bir gaz kaçağında ev alev alabilir arkadaşlar. Hava zaten sıcak olduğu için yanıcı ve oksitleyici kesinlikle olmamalıdır. Çevreye zararı olmamalıdır. Olası bir gaz kaçağı durumunda ne olacak? Çevreye bu gaz karışacak. O yüzden zararlı olmamalı. Bu maddeler buzdolaplarında, klima sistemlerinde, araç frenlerinde kullanılmaktadır diyeceğiz. Sorumuza geçeceğiz. Yukarıda verilen hal değişimi sırasında yargılardan hangileri doğrudur demiş. Hocam bir kere burada sıvı formdan devamında gaz forma geçiyor. Maddeyi ısıtman gerekiyor. Bu duruma diğer bir ifadeyle buharlaşma deniliyor hocam. Hemen başlayalım. Tanecikler arasındaki boşluk ne olacaktır? Hocam artacaktır. Sıvılarda biraz boşluk vardı. Gazlarda ise boşluk çok fazlaydı. Dolayısıyla boşluk artmıştır. Madde daha düzensiz hale geçmiştir. Bardağın içinde duruyorken ne oldu? Artık ortamı terk etmeye başladılar. Daha da düzensiz oldular. Maddenin potansiyel enerjisi azalmıştır diyor. Hayır, tanecikler birbirinden uzaklaştığı için M G H dediğimiz yerde H ifadesi artıyor. Dolayısıyla potansiyel enerji artıyor demesi lazımdı. bir iki doğru geldi. Cevap C oldu. Sıra sende. Tablodaki bilgilere göre X'in Y'ye dönüşümü için yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakalım X'te ne diyor? Hocam sadece titriyor demiş. Hocam bu özellik kime aittir? Sadece titreyen katılara aittir diyeceğiz. Devamında ne yapıyorduk? Bir tane daha ekliyorduk sıvılara ait. Bir tane daha eklediğimizde gazlara ait oluyordu. Hocam dikkat ediyorsan titreşim, dönme, öteleme hepsinden bahsettin. Buradaki arkadaşımız ne olacak? üç harfli gazlara ait olacak arkadaşlar. Geldik, gazlar üç hareketi birden yapabiliyor.
Hocam bu ifademiz nedir yani? Şöyle bir baktığımızda gaz faza geçişten bahsediyor. Katıdan ne diyeceğiz? Gaza geçiyor. Hocam baş harflerini al, geldim. Katıdan gaza ne diyeceğiz? K G S olarak yazacağız. Kartlı geçiş sistemi. Hocam bu ifadeye ne denir? Süblimleşme denir dedik az önce. Erime olayı değildir. Süblimleşme olayıdır. Dönüşüm sırasında dışarıya ısı salınır demiş. Hayır, dışarıdan ısı alınır ve madde ne yapar? Halini değiştirir arkadaşlar. Bu ifademiz de gitti. Yalnız iki C oldu. Birlikte çözelim. Saf A maddesine ait hal değişim diyagramı verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hocam bir kere hızlıca yazalım. bir numarada erimeden bahsediyor. Devam ediyorum. üç numara buharlaşma. Çünkü sıvıdan gaza geçmiş. Devamında hocam dört numaraya geldiğimizde şuraya yazacağım dördü. dört numara yoğunlaşma ya da yoğuşma demiştik. Yoğunlaşma. Devamında hocam iki numaraya geldiğimizde ise onu da şuraya yazacağım. iki numara donma. Devamında son olarak da A'dan direkt şöyle A katısından A gazına geçmiş. Katıdan gaza K G S. Hocam beş numarada da süblimleşme olayımız var. Şöyle yazalım. Süblimleşme. Hemen başladım. Birinci olay erime olarak adlandırılır. Doğru. İkinci, üçüncü olay ısı alarak gerçekleşir. Buharlaşması için ısınması gerekir. Doğru. Beşinci olay kırağılaşmadır. Hayır. Buradaki ifademiz ne oldu? Süblimleşme. Diğer bir ifadesi kırağılaşmaydı arkadaşlar. Tersine gitseydi. Yani gazdan katıya geri dönseydi diyeceğiz. Dördüncü olayda tanecikler birbirine yaklaşır demiş. Dördüncü olayımıza baktığımızda gazdan sıvıya tanecikler birbirine yavaş yavaş yaklaşacaktır. Doğru. İkinci olayda potansiyel enerji azalır demiş. Evet, sıvı formdan ne yapıyoruz? Artık katı forma geliyoruz. Tanecikler arasındaki mesafe iyice azaldı. H iyice düştü. Cevap C oldu. Sıra sende. Yukarıda bazı bilgiler verilmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur deniliyor arkadaşlar. Bir numarada X maddenin sıvı halidir demiş. Hemen geldim buraya, sıvı olarak yazdım. Devamlı şunu görüyorum. Hocam sıvıdan bir yere gitmiş. Burası ne olabilir? Ya katıya dönüyordur ya da gaz fazına gidiyordur. Hocam gene aynı şekilde sıvıdan Z'ye gitmiş. Dolayısıyla bunlardan biri olacaklar. Birinci olay ısı vererek gerçekleşir. Hocam ısısını verirse ne olur? Üşür hocam. Üşürse ne olur? Donar. Dolayısıyla burası ne oldu? Katı. Buradaki ifademiz ne oldu? Gaz faza ait geldi. Y maddenin katı halidir demiş. Evet, burası maddenin katı haline aittir. İkinci olay ısı alarak gerçekleşir. Sıvıdan gaza geçmeniz için ısınmanız lazım. Burası da doğru. Üçüncü olay süblimleşme olarak adlandırılır. Hocam katıdan gaza K G S süblimleşme olarak bahsediliyordu. bir, iki, üç doğru. Adana diyeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Sıvılaştırılmış petrol gazı yani L P G. Hocam nereden alıyorduk? B P'den. İçindeki gazlar neydi? Bütan ve propan diyerek başladım. İle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Hemen başlayalım. Yanıcı ve parlayıcı özelliğe sahiptir. Araçlarda kullanıyoruz. Yanmasa nasıl kullanacağız? Enerjisini nasıl ortaya çıkaracağız?
Ham petrolün rafinasyon sırasında elde edilir demiş. Yani damıtma yaptığımızda ne yapıyorlar? Petrolü alıyorlar. Bu arada petrol doğrudan bahçenizde çıksa hiçbir işinize yaramaz arkadaşlar. Doğrudan kullanacağınız bir alan değildir. Petrol bir karışımdır. Onu bir rafine etmeniz lazım. Yani yavaş yavaş damıtmanız lazım. Ayrımsal damıtma kullanacağız. Bu ifadeye rafinasyon deniyor. Yani yavaş yavaş ısınacak, ısınacak, ısınacak. Petrolün içerisinde bulunan benzin, mazot, işte jet yakıtı, nafta gibi veya zift gibi, katran gibi ifadeler yavaş yavaş dağılacak. Doğalgaz gibi ifadeler parçalanıp ayrılacak. Biz bu olaya rafinasyon diyoruz. Yani doğrudan petrol işimize yarayan bir şey değildir. Saf maddedir demiş. Hayır arkadaşlar. Bizim ifademizin içerisinde ne dedik? Bütan ve devamında propan gazlarımız vardı. Yani biz benzini, gazı pardon nereden alıyorduk? B P'den alıyorduk hocam diye kodlamıştık. bir iki doğru geldi. Cevap Bursa oldu. Son soruya geçelim. Sıvılaştırılmış natürel gaz yani doğal gaz dediğimiz L N G ile devam ediyoruz. Yargılardan hangileri doğrudur? Bileşiminin yüzde doksanı metan gazı yani C H dört dediğimiz düşük karbonlu, enerjisi düşük olan gazdan oluşuyordu arkadaşlar. Elde edildiğinde renksiz ve kokusuz bir gazdır. O yüzden içine ne demiştik? Çürük yumurta kokusuna benzeyen H iki S ilavesi yapılıyordu arkadaşlar. Yanıcı ve parlayıcı özelliktedir. O yüzden zaten ocaklarda biz bunu kullanıyoruz diyeceğiz. bir iki üç doğru geldi. Sıra ödevlendirmede. sekizinci gün birinci dersimizde maddenin hallerinden ilk kısmı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ödevlendirme kısmına geçeceğiz. Tabii ki kitabı yanlışlıkla almadım bu sefer arkadaşlar. Şöyle sayfa olarak kaça gelmişiz ona bir bakayım. yedinci gün ikinci ders, sekizinci gün iki, şurası da sekizinci gün bir. Sayfa altmış dörde kadar gelmişiz. Bu arada şöyle bir baktığımızda kitabın ortasına geldik arkadaşlar. Kampımız bomba gibi gümbür gümbür gidiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin. Şimdi Bilgi Sarmal T Y T Kimya Soru Bankamızdan yüz dokuz ile yüz on arasını inceleyeceğiz. Hocam yüz dokuza geldim. Neredeymiş? Şurada. yüz dokuz ile yüz on arasında on bir tane soru var. altı tane de burada çözmüştük. Şimdi planlama ekranımıza geçelim. Böylelikle sekizinci gün birinci dersimizde maddenin halleri ünitesini tamamlamış olduk. Toplamda altı tane soruyu ben çözdüm. on bir taneyi sizlere ödev olarak bıraktım. Yani hocam bunları toplarsak on yedi tane soruyla konu kapanışımızı yapmış olduk arkadaşlar diyebiliriz. Bir sonraki sekizinci gün ikinci dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.